Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet kıymetli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Evet, yine Muhammediye isimli kitaptan devam edeceğiz. Muhteşem bir kitap. Büyük bir zatın yazmış olduğu çok çok önemli, kıymetli bir eser. Dün akşam geldiğimiz konu Kabe ve Kur'an konusuydu. Şimdi bakalım Kabe'de neler olacak ve Kur'an-ı Kerim hakkında bütün detayları da anlatmış. Sonrasında da ümmeti Muhammed'in ömrünün ne kadar devam edeceği yönünde bilgiler mevcut. Bunları işleyeceğiz inşallah. Konuya geçmeden önce şöyle bütün dostlarımız yayınımızı bir beğeni versinler ki daha fazla kardeşimize de bildirim gitsin, onların da izlemesine vesile olalım inşallah. Şimdi şuraya geldik ki Habeşliler Kabe'yi harap edip taş üstüne taş komazlar, toprak yığını haline getirirler. Kur'an-ı Kerim tamamen mushaflardan silinir. Onun ardından dünya düzeni bozulur. Şimdi bazı kardeşler burayı tam anlamayabilirler. Bu olaylar arkadaşlar dünyada bir tane dahi Müslüman kalmadığı zaman, yani öyle bir dönem gelecek ki Müslümanların ruhu tatlı bir rüzgar ile e, alınacak, kabzedilecek ve sonrasında dünyada bir tane Müslüman kalmayacak ve kıyamet de kafirlerin üzerine kopacaktır. İşte dünyada bir tane dahi Müslüman kalmadığı bir dönemde günahların açıktan işlendiği, sapıklıkların da en üst seviyeye çıktığı bir dönemde ve açıktan Allah inkar edildiği zaman o kadar inkar edilecek ki dünyada bir kişi bile inanmayacak yani. İşte o dönemde arkadaşlar Kabe tamamıyla Allah'a inanmayan insanların döneminde kalmış olacak. İşte o zaman Habeşliler Kabe'yi harap edecekler. Taş üstünde taş bırakmayacaklar. Yerle yeksan edecekler diyor Muhammediye kitabının müellifi, yazarı. Kur'an-ı Kerim tamamen musaflardan silinir. Yani şu an elimize aldığımız Kur'an-ı Kerim kitapları içindeki Kur'an harfleri tamamen silinir. Ya bunun da e, şöyle bir hikmeti vardır. Allahü Teala dünyada bir tane Müslüman bırakmayacak ya, hani o tatlı bir rüzgar ile bütün Müslümanların ruhlarını kabzedecek ya, işte o Müslümanlarla birlikte Allahu Alem bütün mushafların içindeki yazıları da kaldıracaktır. Sebebi de dünyada Müslümanlar olmayacağı için ve Allahü Teala onu kafirlere yar etmeyecek. Yani onun koruyucusu biziz buyuruyor Rabbimiz, Yüce Rabbimiz. Bundan dolayı Kur'an-ı Kerim'i yine o şekilde koruyacaktır Rabbimiz arkadaşlar.
Ve şöyle devam ediyor. Medine halkı açlıktan ölür. Basra şehri ise tamamen suya gark olur, su altında kalır. Kimine hastalık gelir, kimine illet. Kimi yanar, kimi suya gark olur, kimi kılıçla yok olur, kimi de zelzeleyle yani depremlerle helak olur. Cihan halkı bu şekilde kırılır. Ne açık ne gizli ehli İslam diye bir şey kalmaz. Yani ne gizli Müslüman kalır ne de açıktan ben Müslümanım diyenler kalır. İslam adına hiçbir şey kalmaz bu dünyada. Öyle bir dönemden bahsediyor. Zaten böyle bir dönemin olacağı da birçok rivayette de var. Yani sadece bu kitapta değil, birçok rivayette var. Şimdi ümmeti Muhammed'in ömrünü burada bizlere açıklıyor. Şeyh Muhyiddin Arabi Kuddise Sirruhu Ruhu Kudüs adlı kitabında şöyle demiştir. Sen de bunu dinle. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed, açıkça söylemiş, raviler de ondan sahih şekilde rivayet etmişlerdir. Ümmetim doğru olursa ömrü bir gündür. Eğer doğru olmazsa yarım gündür. Ümmetim istikamet üzere olursa, yani doğru yolda giderse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ömrü bir gün yani bin yıl olur manasına gelir dedi. Ey ulu kişi, bu sözden anlaşılan odur ki bu ümmetin ömrü tam bin yıl olacaktır. Hadiste ümmetin ömrü gün olarak belirtildi. Birkaç çeşit gün yani yevm vardır. Yevmi şe'n bölünmez zaman demektir. Yevmi ahiret bin yıldır. Yevmi kıyamet elli bin yıldır. Yevmi sümbüle ise yedi bin senedir. Burada murat yevmi ahirettir ki nitekim Cenab-ı Allah Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inne yevmen inde rabbike ke elfi senetin mimma teuddun. Allah katında gün sizin saydıklarınızdan bin sene gibidir. Hac suresinin kırk yedinci ayetinde Rabbimiz böyle buyurmuştur. Bin yıl Efendimizin içinde bulunduğu altı yüz yıl düştükten sonra hesap edilecektir. Bu durumda ümmetin ömrü bin dört yüz hicret yılında dolacaktır. Bu devrin ikinci yarısında her şey yerli yerine oturur. Bunun için bizim El-Keşf an Mücavezeti Hâzihil Ümmetil Elf risalemize bakınız diyor. Bakın burada e, Muhammediye kitabının Yazarı bu durumda ümmetin ömrü bin dört yüz hicret yılında dolacaktır diyor. Yani şu an içinde bulunduğumuz bu yıllar tam bin dört yüz kırk altıdayız artık. Zaten ümmet gittikçe bozulduğu için arkadaşlar e, buraya çok çok dikkat çekmiş. Bakın ümmet artık zaten bozuldu. Peygamber Efendimiz'e inanan kişi sayısı dünyada yani oldukça az. Diğer inançlara baktığımızda Müslümanların sayısı az. Gerçekten de şu an hani kıyamet alametlerinden bahsediliyor, ahir zaman olaylarından bahsediliyor ya. İşte her şey ortada ki insanlar artık kıyametten bahseder oldu. Yani Muhammed Yazıcıoğlu Hazretleri de bakın kitabında bin dört yüz seneye ulaştığı zaman bu ümmetin ömrü artık bu ümmet dünyadan yavaş yavaş gidecektir diyor. Ya bundan sonraki kalan zaman arkadaşlar bayağı sıkıntılı bir zaman. Buna benzer çeşitli rivayetler vardır. Gerek Kur'an-ı Kerim'deki kesin ayetler ve gerekse sahih hadisler dikkate alınırsa kıyamet için tarih vermek yanlış olur. Sahibini de zor duruma düşürür. Allah gecinden ve hayırlısını versin demekten başka sözümüz yoktur. Buna göre bütün Müslümanlar ahirete göçünce dünyada sadece kafirler kalıyor. Ne helale meylederler ne de haramdan sakınırlar. Hepsi fesat ve bozgunculuk üzerinde birleşirler. Göz göre göre yollarda cima, zina ederler. Hepsi küfre, Allah'ı inkara intisap edince kıyamet onların üzerine kopacaktır. Hepsi kafir olup da gaflete dalınca ansızın dinle şimdi, cihanın hali nice olur. Güneşin nuru gider, her yeri karanlık kaplar. Bütün yıldızlar yerlere dökülür. Bu yüzden yerler sarsılır, dağlar devrilir, taş ve toprak çalkalanır, alt üst olur. Korkudan cinler insanlara, insanlar da cinlere sığınırlar. Fakat Allah'ın kılıcına engel olunur mu? Yani kudret kılıcına kimse set ve engel koyamaz ve önlemek için çare bulamaz. Hak Teâlâ murad ettiği şeyi yerine getirir. Hiçbir yaratık onu durdurmaya kadir olamaz. Kuşlar, vahşi ve evcil hayvanlar birbirine sokulur, bir yere toplanır. Hayvanların mizaçları bozulduğu için deniz dalgaları gibi birbirlerine girerler. Yani hayret ve dehşetten halkı alem birbirine karışır ve her hayvan kendi tabiatından çıkar. Zayıflar sakınmaz, güçlüler saldırmaz olur. Koyun kurt ile gezer ve her canlı canından bezer. Cinler neler olmuş görelim derler. Bütün denizlerin ateş olduğunu görürler. Bütün bunlar Kur'an-ı Kerim ayetlerinde geçmektedir. Şimdi onları teker teker vermek mümkün değildir. Tekvir, İnfitar, Mutaffifin ve diğer surelere bakmak kafidir şeklinde açıklamış Üstad. Evet, ne kadar da güzel anlatmış olacak olan bütün olayları bakın görüyorsunuz. Şimdi sura üfürülmesi olayına geldik arkadaşlar. Burası çok önemli bu konu. Yarın akşam inşallah bu konudan devam edeceğiz. Mutlaka kaçırmayın, mutlaka izleyin inşallah. Evet, buraya kadar geldiğimiz bütün konular zaten çok çok güzeldi ama yarın akşamki konu da çok önemli. Sura üfürül-, üfürülme hadisesi ve kıyametin kopması sonrasında tabii konular yine devam ediyor. Tekrar diriliş var, hesap günü var, mahşer, sırat, bunların hepsini tüm detaylarıyla anlatıyor Yazıcıoğlu Muhammed Hazretleri bu kitabında Muhammediye'de. Ee, yani kitap çok kalın gördüğünüz gibi, içinde nice ilimler var. Ee, sonsuz kudreti anlatan çok manalı e, bir dille yazılmış bir kitap. İnşallah hep beraber güzel bilgiler öğreneceğiz. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum kısmına konuyla ilgili bir yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.